Araştırmacı, yazar ve uluslararası istihbarat uzmanı Aytunç Altındal'la bir telefon bağlantımız olacak. İsviçre'den telefon hattımızda Sayın Altındağ. İyi günler diliyorum.
Can Bey.
Evet, Sayın Altındağ, önce geçmiş olsun, nasıl, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Vallahi her geçen gün işte biraz daha bu radyoterapiyle biraz daha ayakta durur hale gelebiliyorum.
Peki, acil şifa diliyorum.
Şimdilik daha iyiyim. Sağ olun.
Şimdi bu son olayları biliyorsunuz. Bu olayları siz nasıl okuyorsunuz?
Evet.
Bunun dinamikleri nedir?
Vallahi birincisi yani Türk IMF'ye borcunu ödemiş yıllar sonra. IMF'yi Türkiye'den atabilmiş olan bir iktidara hiç yakışmayan bir durum oldu bu. Bu hataları kimde varsa bunun hataları bu araştırılmalı. Ama düşünebiliyor musunuz ya, IMF'yi Türkiye'den kovdular. Böyle bir olaylar başladı anında. Şimdi işin bu tarafı ayrı bir kısmı ama burada beni en çok etkileyen taraf yurt dışında izlediğimiz zaman, baktığımız zaman ne oluyor, ne bitiyor diye ağız birliği yapmış gibi Türkiye aleyhinde propaganda var. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi bunun yanı sıra bazı toplantılar düzenlenmeye başladı. Şimdi esas benim meselem o. Yani ayın 6'sında başlayan 8'ine kadar sürecek olan gizli Bilderberg toplantısı başlıyor şimdi.
Evet.
Bu toplantıya Türkiye'den de davetliler var ve toplantının konusu Orta Doğu ve Türkiye'deki olaylarla ilgili olacak. Buna şu anda başkanlık edecek olan kişi Peter Sutherland, Goldman Sachs meşhur banka şirketleri, bankaların başı, onun başı olan kişi bu Sutherland başkanlık edecek. Türkiye'den ise Hollanda Kraliçesi Türkiye'yi ziyaret ettiği sırada birisi bulunmuş, soyadı Ender ama kim bilmiyorum, ben tanımıyorum yani şahsı. Bu şahsın da gelip Türkiye ile ilgili bir sunum yapması bekleniyor imiş. Bana gelen bilgiler böyle. Bu İngiltere'de yapılıyor bu toplantı. Hertfordshire diye meşhur bir yeri vardır İngiltere'nin, Essex civarında bir kasaba. Orada yapılacak ama çok dikkatli olalım. Önümüzdeki dönemde bu Bilderberg toplantılarından da sonra tek ağız halinde yürüyecek olan propagandalar vardır. Bunlara çok dikkat etmek gerekir. Türkiye iyi ve doğruya doğru gitmek isterken baş aşağı maalesef gidebilir. Çok dikkatli davranmak lazım. Eğer hatalar varsa bu hataların müsebbipleri kimlerse bunlar mutlaka bulunup şu veya bu şekilde bu hatalarının bedelinin ödetilmesi gerekir. Benim gördüğüm bu.
Evet, şimdi bu Bilderberg'e dönersek bir AK Parti'yi izleme komitesinin varlığından filan söz ediliyor.
Evet. Olabilir. Tabii, tabii, tabii. Yani AK Parti Türkiye'deki, bakın Türkiye'deki laiklik Batı'nın gözetimi altındadır.
Nedir bu?
Başta Fransa olmak üzere. Şimdi bu toplantıya, bu Bilderberg toplantısına 140 kişi katılacak. Bu 140 kişinin hepsi de en elit kişiler. Bunların en az 8-9'u Fransız. Bu Fransızlar Türkiye'deki özellikle laiklik konusunda en hassas olan kesimdir. Türkiye'deki laikliğin gidişatıyla ilgili bakıyorum hemen yazılar başladı. Hemen yazılar başka türlü bir hal aldı yurt dışında. Bütün Avrupa Birliği içinde yazılar başka türlü bir hal aldı. Neden? Çünkü Türkiye artık Avrupa Birliği'ne de ihtiyacı yok.
Evet.
Türkiye belli noktaları aştı yani. Türkiye kendine olan güveni kazandı. Türkiye belli noktaları aştı. Bunları yaptığı zaman kabul etmeleri mümkün değildir. Ve böyle bir fırsatı da hemen değerlendirme yoluna gidiyorlar. Ben buradan uyarıyorum. Türkiye şu ya da bu şekilde çok dikkatli olsun. Bu konu çok mühim bir konu. Türkiye'nin önünü kesmek isteyenlere fırsat verilmemelidir.
Biraz önce Doktor Süleyman Yaşar bizim konuğumuzdu.
Evet.
Sabah gazetesi yazarı, tanıyorsunuz kendisini.
Evet.
Bu olayın arkasında yollarını kapatan Tayyip Erdoğan'ı devirme hedefinde olan uluslararası faiz lobisinin bulunabileceğini de dikkate almak lazım dedi.
Evet.
Faiz lobisinin bu olayların arkasındaki rolü nedir sizce?
<laughs> Bakın Can Bey, ben size kendi başımdan geçen bir olayı anlatayım. Amerika'dayken, o işte 20 küsur sene oluyor neredeyse, öncesinde Amerika'nın Romanya Büyükelçisiyle bir ara konuşurken dedim ki ya niçin Çavuşesku'yu duvar dibinde kurşuna dizdirttiniz de Rusya'da bir tek mermi bile atılmadan bu iş değişti.
Evet.
Adam ne dedi biliyor musunuz? Romanya dedi Çavuşesku ile dış borçlarının tamamını ödedi. Tek kuruş faiz ödemiyordu. Tek kuruş faiz ödemeyen bir devlette ne iş yapılabilir ya dedi. Olabilir mi böyle bir şey dedi. Dikkat. Yani söylediği lafa bakın adama.
Evet.
Çavuşesku bütün borçları ödedi. Faiz ödemiyor dedi.
Anlıyorum.
Ödemediği için duvarın dibine gidiyor. <laughs> Şimdi benim burada anlatmak istediğim mesele şu. Türkiye içinde birikmiş bir basınç var. Bu basınç şu veya bu şekilde hoşnutsuzluk ifade eder. Bunları da anlamak lazım. Anlayışla karşılamak lazım ve anlayışla karşıladıktan sonra da kucaklayıcı olmak gerekir. Reddedici değil. Taktik bir hata yapılırsa arkasından gerçekten de bütün herkesi karşımıza alabiliriz. Dikkatli olmak lazım. Benim söyleyeceğim bu.
Evet, peki bir mesaj olabilir mi? Yani şimdi bu sokaklarda çok çeşitli kesimlerden insanlar var.
Evet tabii yani bunların hepsini hükümetin bilmem düşmanı diye görmek de mümkün değil.
Evet, bunların arasında
Hoşnut olmayan insanlar var şu ya da bu nedenle.
evet, mesela son derece Samimi duygularla sokağa çıktıklarını düşündüğümüz Kemalistler var.
Evet, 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 evet.
<laughs> Yani çeşitli olaylarda, haberlerde görüyoruz.
Evet. Evet.
Yani polise neredeyse linç girişimlerini engelleyen insanlar var. Bunlara bir mesajınız var mı?
Tabii ki yani esas mesele onlardır. Bu insanlar neden hoşnut olmadıklarını anlatabilme şansına kavuşmalıdırlar. Yani bu insanlar, siz neden hoşnut değilsiniz arkadaş? Bu iş Gezi meselesi midir? Hayır. Açılım mıdır? Kürt açılımından mı hoşnut değilsin? Veya Suriye meselesinden mi hoşnut değilsin? Bunları lütfen gelin söyleyin dense bunların hiçbiri olmaz. Ne sokağa çıkar millet ne de başka bir şey. Sokaklarda sadece vurdu kırdı yapmak isteyenler çıkar. Ama bu fırsat verilmezse, bu şans onlara tanınmazsa insanlar da şu veya bu şekilde galeyana gelirler yani. Onun için dikkatli kriz yönetimi gerekiyor.
Evet.
Bunu
Çok teşekkür ediyorum Sayın Altındal ve yeniden geçmiş olsun dileklerimi sizlere iletiyorum.
sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de başarılar dilerim. Sağ olun.
Evet.